Merhaba arkadaşlar. Vize sınavlarımıza, ara dönem sınavlarımıza neredeyse bir aydan biraz fazla bir vakit kaldı. Her zaman söylüyorum, eğer sistemi çözerseniz arkadaşlar, her gün yarım saat, bir saat zaman ayırıp hiçbir şey yapmayan bir arkadaş yerine sistemin mantığını çözüp her gün yarım saat, bir saat vakit ayırıp çalışan arkadaş arasında dağlar kadar fark var. Şimdi bu videoda size vizenin önemini ve vizede, vizede yapacağınız şeyle finalde nasıl rahat edeceğinizi şöyle kısa başlıklar halinde anlatacağım. Arkadaşlar bu arada bazı arkadaşlar Instagram'dan birebir D M'den görüşmek istiyor. Eğer katıl abonesi olursanız, bakın normal kanal aboneliği değil, katıl üyesi olursanız Instagram adresim de burada yazıyor. Benden birebir destek alma şansınız var. Şimdi arkadaşlar şöyle bir vize sınavlarına bakacak olursak en çok gelen sorulardan başında geliyor. Vizede hangi ünitelerden sorumluyuz? Bunu genelde yüzde doksan kitabımızda sekiz ünite var. Ama bu sekiz ünitenin bazı derslerde on ünite olabiliyor. Bunun en kolay görülecek yolu şurası. E-Kampüs'e girdiğiniz zaman bakın sol tarafta bilgilendirme linki var arkadaşlar. Bilgilendirme linkine tıkladığınızda şurada sınav sorumluluk ünitelerini görebilirsiniz. Sınav sorumluluk üniteleri, mesela benim üç tane dersim var bu dönem. Girişimcilik ve iş kurma dersimde toplamda sekiz ünitem varmış. Ara sınavda ilk dört ünite, dönem sonu sınavında kitabın tamamı sekiz ünitenin tamamı. Yaz okulunda eğer alırsanız, ki yaz okulu ile ilgili detay videolarım Haziran ayında gelecek arkadaşlar. Yaz okulunda da tek bir sınav oluyor ve kitabın tamamından sorumluyuz. Bununla ilgili en temel bilgi bu kitabın yarısından kaç ünite varsa vizede sorumluyuz arkadaşlar. Şimdi vizenin finale etkisi dediğimiz zaman vize ve finalin birebir aritmetik ortalaması alınmıyor. Bakın şöyle baktığımızda formülümüze vizenin yüzde otuzu alınıyor. Birazdan örneklerle de onu göstereceğim. Yani vizeden kaç alırsanız çarpı sıfır virgül üç diyorsunuz arkadaşlar. Artı diyoruz. Final sınavı da Ocak ayında olacak. Finalden aldığımız yüz üzerinden notu da çarpı sıfır nokta yedi diyoruz. İkisinin toplamı otuz beş puanda bizim çan eğrisi başlıyor. otuz beş puanın altında ise F F gelir ve o dersten kalırsınız. Tekrar almanız gerekir. Yaz okulunda veya seneye güz döneminde o dersi tekrar alabilirsiniz. Ama otuz beşin üstünde iseniz onu da gelecek videolarda göstereceğim. Dörtlük sisteme göre bir not alacaksınız ve harf notlarımız çan eğrisine göre ortaya çıkacak arkadaşlar. En az otuz beş bizim geçme notumuz. Şimdi diğer en çok gelen sorulardan birisi, vizeye giremedim. Bir işim çıktı, sınav merkezini değiştirmeyi unuttum ya da o an ben şehir dışında olacağım, vizeye girme ihtimalim yok ya da vizeye girdim, bir hata yaptım ya da yapamadım, sıfır puan aldım. O zaman ne olur arkadaşlar? Bakın biraz önceki formülümüze göre ne demiştik? Vize eğer sıfır ise sıfır çarpı sıfır nokta üç sıfır yapar. Finalden en az elli alırsak elli çarpı sıfır nokta yedi otuz beş yapar. sıfır artı otuz beş bize toplamda otuz beş puanı veriyor arkadaşlar. Yani vizeden hiç girmeseniz ya da vizeye girip sıfır alsanız bile finalde elli aldığınızda o dersten F F gelmez. Geçme notunuzu elli ve üstü alacağınız çan eğrisine göre belirlenir. Yani vizeye giremedim diye umutsuzluğa kapılmayın. Finalden elli puan ve üstü aldığınızda geçmiş olursunuz arkadaşlar. Peki vizeden yüz aldınız diyelim. Finale girmek zorunda mısınız? Finalden kaç almanız lazım? Onun da hemen formülüne bakalım arkadaşlar. Şimdi vizeden yüz alırsanız finalde En az yedi virgül on beş puan almanız gerekir. Vizeyi sıfır virgül üç ile çarpıyoruz. sıfır virgül üç çarpı yüz otuz puan yapar. Finalden de yedi virgül on beş alırsanız arkadaşlar o da yedi yüzde yetmiş ile çarptığımızda toplamı otuz beş puan yapar. Yani vizeden yüz alırsanız bile finale girmek zorundasınız ama finalde bir taban not yok. Yani otuz beş puan alacaksınız diye bir kural yok ya da elli puan alacaksınız diye bir kural yok. Anadolu Açık Öğretim'den bahsediyorum. Vizede yüz alırsanız finalde yedi virgül on beş puan, sekiz puan, on puan, on beş puan alırsanız o dersten geçmiş sayılırsınız. Şimdi vize mi kolay, final mi kolay diye sorular çok geliyor. Arkadaşlar vize de tabii ki de daha kolay. Neden? Çünkü kitabımızda sekiz tane ünitenin olduğunu düşünürsek ilk dört ünite genelde derse başlangıçtır. Dersin tanımı verilir, derste neler işlenecek, neler yapılacak. Daha böyle temel konular verilir. Mesela İngilizce'deyseniz İngilizce ile ilgili daha kolay konular verilir. Matematik görüyorsanız matematiğin temel konuları, daha basit konuları görülür. Dolayısıyla vize finale göre, finalde biliyorsunuz kitabın tamamından sekiz üniteden soru çıkacağı için vizede kitabın yarısından ve daha basit konular çıkacak. Bu nedenle vize daha kolay diyebiliyoruz. Bu aralar arkadaşlar en çok gelen sorulardan birisi de sadece çıkmış sorulara çalışsam yeter mi? Arkadaşlar çıkmış sorulara çalışın. E-kampüsten çalışın. Telefona uygulamalar var, bir sürü programlar var açık öğretimle ilgili. Onları kurun, çalışın. Size sınavda çok fazla faydası olacaktır. Ama sadece çıkmış sorulara çalışmanız sizin için büyük bir risk olur. Mesela yirmi soruda bizim en az yedi tane nete ihtiyacımız var. Biliyorsunuz dört yanlış bir doğruyu götürüyor. yedi doğru değil, yedi net. yedi net için yani en az otuz beş puan almak için arkadaşlar yirmi soruda eğer siz sadece çıkmış soruya çalıştınız. iki tane çıkmış soru geldi. yüz üzerinden iki soru on puan yapar. Geriye kaldı doksan puan. O doksan puan nereden alacaksınız? Yani sadece çıkmış soruya çalışmayın. Çıkmış sorulara tabii ki de çalışın, faydası olacaktır ama sadece çıkmış soruya çalışmayın. Bakın şu an ekran görüntüsünü veriyorum. Daha önce nasıl çalışmalı isimli bir videom vardı. O videoyu eğer video açıklamalarına da link olarak da koyarım. O videoyu eğer daha önce izlemediyseniz orada çok kolay tiyolar verdim. Yani kitabın tamamına bakarsanız daha iyi olur ama bakmadınız, çalışıyorsunuz, vaktiniz yok. Başka bir yerde öğrencisiniz ya da başka bir yerde çalışıyorsunuz ya da ev hanımısınız, çocuklarınız var. Çok vakit ayıramıyorsunuz. O videoyu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Ekranda verdim. Sonuç olarak arkadaşlar bu videonun bakın asıl amacına gelirsek vize bizim için çok daha basit konuların olduğu ve çok daha yüksek puan almamızı sağlayan bir sınav. Yani siz vizeden ne kadar yüksek bir puan alırsanız, şimdi vizeden otuz beş alırsanız finalden de en az otuz beş almalısınız ki toplamda ortalama en az otuz beş gelsin. Vizede otuz beş alırsanız. Ama vizede otuz beş değil de daha yüksek bir puan aldınız. yüz alırsanız finalde biraz önce gösterdim yedi buçuk. Mesela vizede altmış aldığınızı düşünelim. Hesap makinesini açtım. Vizede altmış aldığınızı düşünelim. altmış çarpı nokta üç yani yüzde otuzu. Bizim otuz beş puana yaklaşmamız için on sekiz puan altmış aldığımızda zaten cepte. Eksi diyorum otuz beş. on yedi puan daha lazım bize. Hangi sayının yüzde yetmişi yani sıfır nokta yedi ile çarpılmışı on yedi eder dersek bunu on yediye bölüyoruz. Yani yirmi dört virgül yirmi sekiz yani yirmi beş puan. Vizede, vizede altmış aldığınızda finalde yirmi beş almanız yeterli. Vizede yüz aldığınızda finalde yedi sekiz dokuz puan almanız yeterli. Bu sizler için çok büyük avantaj. Vize konuları daha kolaydır. Vizede daha çok kolay bir şekilde yüksek alabilirsiniz. Özellikle çok zorlandığınız derslerde vizeye çok daha fazla çalışın arkadaşlar. Tüm bunların dışında biliyorsunuz canlı dersler başlandı. Canlı derslere girmekte sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar. Umarım bu hafta okulumuz canlı derslerle ilgili veri tabanı bağlantısını daha da kuvvetlendirir. Unutmayın, sol taraftaki takvim sekmesinden her hafta canlı derslerimizle ilgili hangi saatte, hangi tarihte yapılacağını görüyoruz. Mesela benim üç tane canlı dersim var. Pardon, üç tane dersim var ama sadece takvimde iki tane canlı dersim gözüküyor. Demek ki benim diğer canlı dersim bu sene yapılmayacak. Mesela yenilik yönetimi ve internet ve web programlama konularından canlı ders yaptık arkadaşlar. Şöyle bakıyorum, girişimcilik ve iş kurma dersinden bu sene canlı dersim olmayacak. Tıklıyorum bu derse. Bakın bu derse tıkladığımda şurada canlı ders kayıtlarına baktığımda iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç canlı derslerini izleyebilirim ya da bakıyorum iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki. Eğer bir bilgi e-kampüste varsa arkadaşlar o bilgi günceldir. Yani mesela girişimcilik ve iş kurma dersiyle ilgili bir güncelleme yapıldı, ders kitabı değiştirse buradaki eski canlı dersler kaldırılır. Eğer kaldırılmadıysa demek ki konular aynıdır. Herhangi bir güncelleme yapılmamıştır. Demek ki ben oradan çalışma şansım var. Tüm bunların dışında arkadaşlar videoya yorumlarınızı yazabilirsiniz. Buraya kadar geldiniz ve hala abone olmadıysanız şu abone ol'a da tıklayıverin arkadaşlar. Kanalımıza destek verin. Daha da gelişelim, büyüyelim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.